Bu dersimizde önemli olduğunu düşündüğüm için tabloda seçme işlemini üzerinde durmamız gerekiyor. Seçme işlemi olarak bahsettiğimiz, daha önceden de yine bahsettiğimiz bir konu olan Properties'in ekranda seçtiğim objenin özelliklerini gösterdiğini belirtmiştik. Bu Adobe programlarının, yani Macromedia'dan gelen Adobe programlarının ortak özelliğiydi. Ekranda boş alanı seçtiğim için Stage'in üzerinde yapabileceğimiz özellikler, tabloyu seçtikten sonra tablonun özellikleri ki seçtiğim nesneyi burada türünü görebiliyorum. Öncelikle tabloyu seçmek için tablonun en dıştaki çerçevesini kliklememiz ki kursörü gördüğünüz gibi ekranda resize edebileceğim bir yapıya geldikten sonra seçme işlemi tabloyu seçmiş olur. Şu anda ben herhangi bir hücreyi seçmedim. Tamamen tabloyu seçmiş oldum. Veya dıştan gelip tabloyu dıştan basılı tutup tabloyu hareket ettirerek seçme imkanı yapabilirim ki bu çok doğru bir davranış olmaz. Çünkü bu tablo başka bir tablonun içerisinde ve karmaşık bir yapı olabileceğinden dolayı bu şekilde ekranda obje seçmek çok doğru bir davranış olmaz HTML içerisinde. Kenar çizgilerine klikleyebildiğimizde kenar çizgilerini seçebiliriz. Tabloyu seçmek istediğimizde ortadaki herhangi bir hücreye kursörü konumladığımızda ki şu anda ben bulunduğum hücreyi seçmiş oldum. Tabloyu seçmiş oldum. Hücreyi seçmiş oldum. Kursörü konumladıktan sonra daha önceden gösterdiğimiz gibi alt tab'da bulunduğunuz en dış bölümden, yani body olmak, başlangıcı body olmak şartıyla en dıştan kursörün bulunduğu yere kadar olan tag hiyerarşisini hemen bu listede görebiliyorduk. Şimdi ben tabloyu seçebilmek için table etiketine kliklemem yeterli olacak. Bu şekilde seçmek en mantıklı seçim olacaktır. Çünkü tabloların bordörleri sıfır olacak, iç içe tablolar geçmiş olacak. Hangi tabloyu seçtiğimizi buradan çok daha rahat görebileceğiz. Bu sebeple bu alt bölümden tagları seçmek çok daha doğru bir davranış olacak. TR'yi seçiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen ikinci satırı seçmiş oldum. Yani 3 tane kolon içerisinde, 3 tane hücre var içerisinde ama ben sadece ikinci kolonu seçtim. Yani şu işlem: birinci kolon, birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır. Birinci kolonu seçmek istersem yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi tablonun içerisinde birinci kolonu seçmiş oldum. Ama bizde satırlar seçilebileceğinden dolayı TD seçiyorum. Sadece hücreyi seçtim. TR'yi seçtim. Satır. Yani alt tagı kullanarak, alt bölümü kullanarak rahatlıkla ekranda kursörün bulunduğu yerlerde taglar arasında gezinti yapmanız mümkün.